Sevgili dostlar, Allah Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Sizi inşallah hayatınızın her anında bu güzellikler kuşatsın. Hüseyin Hocam, bir duam var, bir dileğim var, bir hacetim var. Kalbimden geçirdiğim özel bir niyetim var. Kabul olmasını çok istiyorum. Bunun için bir dilek duası söyler misin? Mesajlarını görmeye başladım. Kanalımda aslında çok güzel dilek dualarından örnekler de vardı ama geçen günü kitap karıştırırken arkadaşlar çok güzel bir dua, dilek duasına, niyet duasına denk geldim. Dedim ki bunu ben niye paylaşmıyorum kardeşlerimizle? Evet, bu sohbet, bu ders öyle oluştu sevgili kardeşlerim. Sizlerden ricam İnşallah videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli canlarım. Belki de bugüne kadar gördüğüm dualar arasındaki en güçlü diyebileceğim dilek duası, niyet ve hacet duası diyebiliriz bu duaya. Gerçekten çok muazzam bir dua. Şimdi zaten Allah-u Teala'nın hani vaadi var. Diyor ki "Üd'ûni istecib lekum." Kullarım bana dua edin. Ben de diyor duanıza cevap vereyim. Ben de duanıza karşılık vereyim. Diyen kim? Allah Celle Celaluhu. Allah'ın vaadi var canlarım. Evet. Yani bakın, dualarımızın kabulü için, hayırlı isteklerimizin kabulü için duamıza önce Allah Teala'ya hamd ederek, Peygamberimize salatu selam okuyarak başlamalıyız. Yani arkadaşlar, elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Bunu biliyor musun? Her duaya böyle başlayın. Allah Teala hamd ederek, Efendimiz'e salavat okuyarak. Şu da vardır, meşhurdur, belki bunu bilirsiniz siz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Euzu besmele çektik. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdü senalar olsun. Namaz ve selam Muhammed'e, al ve ashabına salatü selam olsun. Sahabelerine salatü selam olsun. Allahümme salli ala selam dedik ya, şeyi bu ya manası. Salat ve selam. Salatın namaz manasına kafa oraya gitti salat deyince. Buradaki hürmet salatü selam anlamında da var kardeşler. Salat kelimesinin manası es-salah dediğimiz namaz manası da var. Şimdi değerli kardeşler, Euzu besmele çektik. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah dedik. Sonra bir manevi temizlik lazım. Bunun için arkadaşlar, en az 7 defa Veya 25 defa estağfirullah demek, evliya-i kiram öyle yapar. Allah dostları, saadatlar böyle okurlar. 25 estağfirullah. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Başını kalbine eğdin. Estağfirullah, estağfirullah. 25 estağfirullah. Manevi bir temizlik. Bu tevbe istiğfarı okurken de Ya Rabbi benim günahlarımı affet. Benim günahlarım, kusurlarım çok. Belki de günahlarımın çokluğu benim dualarımın kabul olmasına engel. Ama sen dilersen affedersin. Beni bağışla Rabbim diye böyle inşallah duanı, niyetini yap. Estağfirullah, estağfirullah. Bunları düşünerek, anladın mı? Estağfirullah de. Sonra Meryem suresinin 4. ayeti arkadaşlar. Okunacak sure Meryem suresinin 4. ayeti. Bu 4. ayeti وَلَمْ اَكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا. Bu ayetini 7 defa veyahut 21 defa veyahut 41 defa, hangisine gücün yetiyorsa bu adetlerle okuyorsun. Ve Rabbim sana ettiğim dualarım hiç karşılıksız kalmadı. Bu ay وَلَمْ اَكُمْ بِدُعَائِكَ Rabbi şakiyye. Anladın mı? 7 istiğfardan sonra bu ayeti kerimeyi yine 7 defa okuyabiliriz arkadaşlar. Sonra şimdi esmalar söyleyeceğim size. Bu esmaları da arkadaşlar 100'er defa okuyoruz. Duanın sonunda 3 defa amin, amin, amin diyoruz. Bir salavat, bir Fatiha okuyup duamızı bitiriyoruz. Anlaştık mı? 100 defa bu esmaları okuyacağız. Mesela Ya Mucib esması var. Ya Karib esması var arkadaşlar. Bu esmaları 100'er defa okuyoruz. Ondan sonra bir salavat Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Ondan sonra da değerli kardeşlerim, sevgili dostlarım, bir salavat, bir Fatiha suresi okuyoruz. İnşallah duamızı tamamlamış oluyoruz. Ya Mucib Celle Celaluhu, Allah Teala'nın dualara karşılık veren, dualara cevap veren, icabet eden, kullarının dileklerini yerine getiren, lütuf ve keremiyle kullarına istediklerini ihsan eden yüce kudret sahibi odur.
Ya Mucib esmasının manası. Duaları kabul eden, kullarının isteklerini o engin lütfuyla, keremiyle yerine getiren Allah'tır Celle Celaluhu. Sonsuz kudretin, gücün sahibidir. Bir de Ya Karib ya Allah, Ya Karib ya Allah, Ya Karib ya Allah, Ya Karib ya Allah. Bu esmayı da arkadaşlar 100 defa okuyoruz yine. Karib ne demek biliyor musun? Lütfuyla, ihsanıyla, gözetleyip korumasıyla, desteğiyle, yardımıyla kullarına her şeyden daha yakın. Ya hani demişti ya Rabbimiz peygamberimize ayet o da Kur'an'da. O izâ se'eleke ibâdi anni diyor ya. Ey Habibim Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Kullarım sana beni sorarlarsa de ki fe inni karib. Ben onlara çok yakınım. Şah damarından daha yakınım. Canımızdan daha yakın Allah bize. Dua edenin dua ettiği zaman duasını kabul ederim buyurmuştu Allah Teala. Sen de güzel bir niyetin, önemli bir duan var diyorsan inşallah bu terkibi uygulayacaksın. Tamam mı? Euzu besmele çektin. Elhamdülillah dedin. Ve salatu ve selamu ala Resulillah dedin. Ondan sonra 25 defa estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah dedin. Sonra Meryem suresinin 4. ayetini 7 defa okudun. وَلَمْ اَكُمْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا. Bunu okudun 7 defa. Ondan sonra 100 defa ya Mucib, 100 defa ya Karib Celle Celaluhu esmalarını okudun. Ondan sonra amin, amin, amin diyorsun. Bir tane daha salavat okuyorsun, bir Fatiha okuyorsun. Duan tamam. Sonra dileklerini, niyetlerini, hacetlerini Rabbimize arz et. İnşallah inanarak yaparsan Allah'ın izniyle güzelliklerini görürsün. Benim elimde anahtar yok. Anahtar Allah'ın elinde Celle Celaluhu, Celle Şanuhu. Rabbimiz Teala ihsan eder inanarak okursanız. Tamam mı? Bana da dua edin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sohbetimi faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun.